Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok pratik, minicik bir video paylaşacağım sizinle. Ee, ben çocuklarıma satın meyve suyu içirmiyorum ve evde pratik pratik meyveler sıkıyorum. Ee, bugün de onlardan birini yapacağım. Bir adet portakal, bir adet mandalina ve üç tane portakal yavrusu diyorum ben bunlara. Kumkuat da diyorlar. Güzelce yıkadım, sirkeli suda beklettim, kuruladım. Hemen soyup parçalara ayıracağım. İçinde çekirdek var mı yok mu onu kontrol edin soyup parçalarken. Sonra da bu kabımın içine dolduracağım ve çekeceğim. Malzemelerimi doğradım. Çekirdek olanları ayıkladım. Önce mandalinaları koydum içine. Bu arada hemen söyleyeyim. Kumkuatların kabukları yeniyor. O yüzden kabuklarını çıkartmadım. Hatta çok güzel bir tat veriyor. Onları da koyuyorum. Hemen arkadan portakallarımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı balımı da ilave ettikten sonra çocuklara yapıyorsam bal ilave ediyorum. Eğer kendimize yapıyorsam bal kesinlikle ilave etmiyorum. Şöyle hemen bir tatlı kaşığı balım var. Ve bir su bardağından biraz eksik su koyuyorum. Bütün malzemelerimi doldurdum. Sıkıca kapatıyorum. Ve makinemi alıyorum. Çekmeye başlıyorum. Meyve suyumuz hazır. Orijinal, evde sıkılmış portakal suyu. Hemen servise geçiyorum. Portakal suyumuz içmeye hazır. Hiç bekletmeden, tazeliğini kaybetmeden çocuklarımıza servis yapıyoruz. Buraya kadar izlediyseniz beni beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.